TÜRKİYE geneli bizi dinleyin nokta com'la gönderimleri ve kozmetik bank gönderimleri size gösteriyoruz. Evet arkadaşlar, e, Abdullah Kızılay her zaman karşınızda oluyoruz. Efendim natürel çekim, natürel anlatım. TÜRKİYE genelinde arkadaşlar e, malumunuz kozmetik bana ürün gönderiyoruz. Öncelikle arkadaşlar bir ürün alırken neye dikkat edilmesi lazım? Bir ürünü alırken e, güvenlik açısından zaten sanalda, internette malumumuz ürün satılan çoğu efendim bir nevi e, direkt firma değil, e, birinci el değil, bir nevi e, üçüncü efendim e, dördüncü elden sonra ürün satıyorlar. Biz ise efendim Abdullah Kızılay olarak yıllardır internette efendim siz bakarsanız yüz binlerce video var diyebilirim, yani on binlerce video rahatlıkla var. Ve sadece efendim Aras Kargo'da zaten yaklaşık efendim kaç yıldır, daha önceki bir e, diğer kargoda da e, zaman zaman efendim günlük e, çekimlerle yani on binlerce tanıtım videolarımızı rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biz Aras Kargo ile TÜRKİYE genelinde e, kapıda ödemeyle gönderiyoruz. Malumuzu arkadaşlar her gün çekimler yapıyoruz. Ee, özellikle bir ürünü alırken diyoruz ki iyice araştırın. Mesela bir ürünü sipariş veriyorsunuz, acaba istediğiniz gibi çıkıyor çıkmıyor gibi değişik sürprizlerle karşılıyorsunuz. Daha önce malumumuz cep telefonu satanlar telefon yerine efendim maalesef e, salatalık bile gönderecek kadar maalesef alçaklaştılar. E tabi bile bilinçsiz efendim tüketici oldukça bunlar salatalık da bile başka şey de severler. O yüzden bir ürünü alırken paranızı çöpe atacak kadar enayi ve keriz olmayın. Gönderimi veriyoruz. E, sıfır paket dediğimiz arkadaş. Bir adet tüy dökücü, bir adet e, tüy yok otuz sekiz T L. Paketler büyük oldukça daha uygun olur. Şimdi neden? Biz Aras Kargo'yla paketleri gönderirken büyük küçük paketlerin fiyatları aynı. Bundan dolayı arkadaşlar paketlerinizi genelde büyük siparişler olsa daha uygun biz gönderiyoruz. TÜRKİYE genelinde bizi izlemeye devam edin diyoruz. w w w nokta bizi dinleyin nokta com.
Ben çok hastayım.
Ee, bir ürünü efendim alırken araştır derken size bir çarıka yakınız. sıfır beş otuz üç kırk iki altmış iki seksen beş. Sizlere A-NATUREL tüy dökücü, lamos sivilce kremi, üç naturel saç losyonu. Ayrıca e, efendim kuaför malzemesini çok fiyatlara sizlere veriyoruz. Ve bizi efendim e, hem e, Facebook sayfamızda, ondan sonra efendim WhatsApp'tan e, takip edebilirsiniz. En önemlisi arkadaşlar efendim Google'ye siz Abdullah Kızılay yazın, firma sahibi olarak kim olduğumuz da ortaya çıkar. Ve bir nevi efendim güvenli bir şekilde en ucuza sizlere bizi dinle nokta com'la satış yapmaya devam ediyoruz, devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Abdullah Kızılay'ı saygılarımı sunuyorum arkadaşlar.
Cevap.